Merhaba arkadaşlar. Ben Bilal. Ee, bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition oynayacağız. Ee, arkadaşlar bir önceki videomda, şu anda yüklüyorum hatta videoyu yüzde otuzlarda. Ee, arkadaşlar bir önceki videomda söylemiştim, mobil oyuncu gibi bir şey yaparım dedim. Sonra vazgeçtim. Kişisel YouTube hesabı gibi bir şey yaparım dedim. Lütfen o kanalıma abone olup bana destek verin. İstediğiniz videolarda yoruma yazarsanız her türlü şeyi çekebilirim. Ee, şu anda son model telefon kullanıyorum, o yüzden bir sorun yaşamam diye düşünüyorum. Hemen şöyle dünya oluşturalım kendimize. Şöyle isim yazayım, soyadım yazayım, tamam. Create World diyoruz ve dünyamızı yaratıyoruz. Da ben survival moduna girmek istemişim de. Niye oldu böyle? Dur. Quit to title'a basıp yeni bir dünya oluşturalım. Survival seçelim bu sefer. Play diyoruz. Şunu survival yapıyorum. Back'e basıyorum. Şöyle survival'da yaptım. Evet. Şimdi arkadaşlar hmm, mobil hiç hiç Minecraft çektiler mi bilmiyorum. Yani tabii tanıtım amaçlı çekmişlerdir muhakkak. Ama hiç seri yapan olduğumu bilmiyorum. Ben seri yapacağım. En az on bölüm falan yaparım. Zorlanmazsam. Daha önce zaten ben mobil çok oynamışlığım var. Şöyle bir kasalım. Odun keselim. Acaba mobilde mod var mı? Bunu çok düşündüm. Araştıracağım. Mod varsa modlu da yaparım. Ama modlu da çok güzel olmaz telefonda. Normal biz devam edelim en iyisi. Evet. Şöyle geçiyorum. Hem de Minecraft'ı, yani mobil sürümünü tanıtmış olurum. Şöyle bir keselim şunu da. Şöyle bir şunu da keselim, yeter herhalde. Evet. Yetmedi galiba. Dur şunu da keselim bari ya. Gelmişken. Evet arkadaşlar, telefona şey alacağım. Mikrofon da alacağım. Şurada hazır koyun yavrusu. Da anasını kesme, anasını keselim sadece. Şöyle şey yapıyorum. Böyle şunu alıyorum. Bir tane crafting table yapıyorum. Bekle kız, keseceğim sizi. Lan. Neyse keseriz onları da. Şöyle bir odun yapalım. Şöyle bir tane çubuk yapalım. Beş tane şey var. Tahta için ne gerekiyordu? Tahta şey gerekiyor bana. Hehe tamam. Şöyle bunları hepsini çevirelim. Bir tane şey yapalım. Bir tane de bundan yapalım. Tamam. Şimdi şunları bir ayarlayalım bir dakika ilk önce. Steel şöyle şey yapıyoruz.
Bu galiba burada durması gerekiyor. He he tamam anladım, tamam. Birinciye bunu koyuyorum. İkinciye bunu koyuyorum. Üçüncüye boş olsun, olmuyor. Tamam böyle olsun. Çok da sorun da değil, çok mühim de değil. Şurada bir hemen koyunlar gitmeden şöyle keselim şunları. Evet. Bir tane aldım. İnşallah oyun sesi çok fazla gelmiyordur. Ben duymuyorum gerçi oyun sesini. Gel lan. Şok. Dur göremiyorum ki mübarek. Lan dur. Vuramıyorum. Gel. Geber. Bir tane daha <gasps> keselim. Pardon hıçkırdım. Ee, bir şurada bir tane daha olacaktı. Domuz var. Başladığım yer. Şurada tavuk var. Ben fazla domuz yememeye çalışacağız yani. Türküz, Müslümanız. Tavuk. Da iki tane buldum. Bir tane daha vardı. Hatta şey de vardı. Heh. Gel bakayım. Tamamdır. Lan yanlış şeye basıp duruyorum. Evet. Ee, arkadaşlar oyuna on üç lira verip satın alabilirsiniz. Ben satın aldım. Ee, sizin için. Şey, ee, o mağaraya düştüm. Şöyle şundan çıkayım. Ya da A P K'sını indirebilirsiniz direkt. Ben önceden A P K'sını indiriyordum. Yani video çekmeyi düşünmüyordum. Ee, video, ama şey arkadaşlar, Minecraft'tan video çekeceksiniz. A P K'sını indirmeyeceksiniz arkadaşlar. A P K'sını indirirseniz YouTube size yasaklama koyabilir. Benim önceki video çektiğimde arkadaşlar A P K'sını indirmiştim ve açtığım gözükmüyor burada. Canım azalıyor sadece. Düştüğüm için galiba. Açlık gözükmüyor burada. Crafting table'ımız burada. Domuz kesmeyeceğim demiştim çok. Şöyle biraz da seed toplayalım. Ekran biraz küçük olduğu için olmuyor. Yani ileride tabletlerle falan devam etme ihtimalim var. Evet, seed, seed, seed. dört tane seed topladım. Beşinci de buradan. beş tane yeter şimdilik. Şimdi hemen bir çapa yapalım. Şimdi bir şey şunları da şöyle dönüştürelim. Böyle sistem çok güzel olmuş arkadaşlar. Ee, Bir tane çapı alalım. Tamam. Şimdi şunu da bir keselim. Şöyle şekil. Tamam. Şimdi ağaç kesmeye devam. Ha, şurada bir inek var. Sonunda ineğim, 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 ineğim. İnekçik, inekçik, inekçik. Gelsin keseyim. Gel gel. Evet, inek eti çok güzel. İnek eti. Bu arada ezan da okunuyor. Çok sessiz şey yapmaya da çalışmıyorum. Video çekmeye. Kısa kısa yapacağım. Hemen bir ev yapıp bitireceğim videoyu. Çünkü telefondan yüklüyorum videoları. Bilgisayara atıp yüklemek o zaten bilgisayar interneti yavaş, telefon interneti daha hızlı. E, arkadaşlar e, yarın yarın isteklere isteklerde bilgisayardan video çek falan derseniz bilgisayardan da çekerim oyun videosu. Ama benim bilgisayarım biraz kötü. Yani az çok video çekiyor yine de. Az çok oynayabiliyoruz. Mikrofonum da var. Sahne mikrofonum var. Ama onda biraz sesi bozmaya başladı. Ben bugün yaka mikrofon alacağım ama. Şurada inekler var. Şöyle buraya bir yere yapalım evimizi. Böyle kumsal gibi olur. Kumsalda yaşarız. Ne güzel. Belki piramit de buluruz. O, o sese bak bak, sesi değişik. Tamam, şurada şu iki ineği de keselim. Deri toplayalım. Zırh yapalım kendimize. Hop geber lan. Dur, pardon. Abi çok zor oynanıyor ama mobilde. Lan zıplama tuşuna basıp duruyorum. Öl geber öl öl. Bak ineğin sesi de değişik. Üç tane çıktı. <clears throat> Arkadaşlar bir, bir tüyo vereyim size. Pişmiş et istiyorsanız, yani hiç uğraşmak istemiyorsanız, fırınınız yoksa direkt çakmağınız olsa yetiyor. Çakmakla istediğiniz hayvanı yakıp onun öldüğünde ondan pişmiş et çıkıyor arkadaşlar. Bunu bilen vardır, çok vardır hatta. Bayağı bir çıktı et. Bakalım ne kadar olmuş. Bir elmamız var, yedi tane şey var, dört tane tamam. Bir tane çorap yapabiliriz ya da ayakkabımız, küçük domuz. Ha bu ne lan? Oy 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 oy, sen ne çok düşüyorsun, geber. Seni ben bir şey yapayım. O nereye gitti lan? Tamam şuraya yapalım evimizi. Şurada şöyle dursun. Hop. Tam buraya yapalım. Bakalım ne kadar olmuş. Tamam. Hmm. on dakika sürecek herhalde. Bugün yükleyebilirim. Tamam. Bu da çok zor. Akşam oluyor bu arada. Hemen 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 yapacağız. Hemen hemen. Hemen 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 hemen. Ha yatak yapabiliyoruz, iyi tamam. Ee, ben tahta yapacağım.
Heh. İnşallah doğru şey yapmışımdır. otuz altı tane, otuz altı tane ne, neyime edecek oğlum ya? Şöyle küçük bir kulübe yapalım. Oo, yanlış yere koydum. Hmm. Dayı dur, ben burada yaşam mücadelesi vermeye çalışıyorum. Çok da güzel bir ev yapmayacağım. Gördüğünüz gibi çok zor arkadaşlar yapmak. Oysa ben sekiz senedir Minecraft oynuyorum. sekiz sene oldu mu be? Yani işte Minecraft kurulduğundan beri oynuyorum. Satın almıştım Minecraft'ı. Ama mobili ilk defa oynamıyorum. İk-, ikinci defa oynuyorum arkadaşlar. Şöyle küçük bir ev yapacağım dedim ya. Abi ya olmadı. Topraktan mı devam edeceğim? Yani topraktan mecburen şu üstü kapatacağım sadece. Ya da ben mal mıyım? Salak mıyım ben? Direkt şöyle. Al işte ya, yatak yapamıyorum. Dur neyse bari şunu yapayım. Giysi giyeyim bari. Tamam. Abi olmadı ya. Vallahi olmadı ya. Dur mecburen gidip bir ağaç keseceğiz. Ekran yani sabah, şu anda sabah olduğu için, ekranda karanlık olduğu için çok bir şey göremiyorum. Yani oyunda sabah değil de burada şu anda sabah. Ekran şu anda akşam olduğu için. Evet. Akşamları da kasıyor biraz ha. Bismillah. Abi ödümü kopardım. Al işte Enderman var. Abi şurada abi Enderman. Ağzını sıçayım. Gel gel. Lan yürü git lan. Lan. Lan oğlum. Abi vuruyorum. Öldüm. Öldü galiba. Aşağı mı düştü? Heh. Sonunda. İnşallah yaratık mantık gelmez de. Ben şuraya bir yatak yapayım. Tamam.
Evet, uyuyoruz. Arkadaşlar biraz prolaşmaya çalışacağım. Mecburum zaten buna. Ama crafting burada kalsın zaten, ne işim var? Crafting ile bakmayalım Enderman'a. Aha da Creeper. Lan yürü git Creeper ya. Uf, Creeper evin üstünde. Al işte ya. Al işte ya. İnşallah gelmez ya. Bakma. Bakma bana. Bana öyle bakma. Aha ya. Aha ya. Bekle Creeper. Geliyorum. Gel anca gelirsin. Anca anca. Gel. Hayır. Al işte ya. Arkadaşlar ben burada bitireyim. Evimi bulayım. Sonra tekrar video çekerim. Birinci bölümde hüsran. Her bok oldu. Artık aha. Aha. Bir köy var. İyi ki ölmüşüz lan. Ben o köyde mutlu mesut yaşarım. Neyse bitireyim, bir dahaki bölümde arkadaşlar o köye gideceğiz. Ee, o da patates matates buluruz. Evet. Şimdilik kapatıyorum. Ne kadar olmuş? Oo, on beş dakika olmuş ya. Ben Bilal Ünan. Bugün, bugünkü videodan benden bu kadar. Bir daha, bir dahaki videolarda, bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Emeğe saygı, saygı lütfen. Bu kadar para verdik. Bari size de like atmak ve abone olmak düşer. Görüşürüz.